Direkt parseldi. Mesela bir dükkanı düşün.
Tapu Bölge Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen web tapu sistemi sayesinde özellikle engelli ve yaşlı vatandaşlar için büyük kolaylık sağlandı.
Vekaleti varsa alıcının vekaletini seçiyoruz.
Bu çerçevede köy ve ilçelerde web tapu sistemi üzerinden sunulan hizmetler, tapu kaydı alımı, satışı, intikal gibi iş işlemleri yapabilmeleri için Tapu ve Kadastro 14. Bölge Müdürlüğü Hayrullah Demir'in öncülüğünde muhtarlara gerekli bilgilendirmeler uygulamalı olarak gösterildi.
Peki veraset belgesini sisteme girmeden
Web tapu sistemi hakkında gerekli bütün bilgilendirmeyi edinen muhtarlar, mahallelerdeki ve köylerdeki vatandaşlara sunulan kolaylık imkanını anlatarak kısa sürede herkesin sistemi öğrenmesini sağlayacak. Hayata geçirilen projeyle engelli ve yaşlı vatandaşlara müdürlükler nezdinde oluşturulan yardım masaları ile işlemlerini daha kolay yapabilme imkanları sağlandı.
Her türlü öneriye açığız, her türlü desteği yapmaya hazırız.
Bununla birlikte Tapu Bölge Müdürlüğü'nde web tapu muhtarların sahada yaşadıkları sorunları dinlemek çözüme kavuşturuldu.
Bunu alamayan, engelli, yaşlı kimimiz varsa
Muhtarlarla bir araya gelen Tapu ve Kadastro 14. Bölge Müdürü Hayrullah Akdemir, hayata geçirilen web tapu sistemini muhtarlara anlattı.
önce sizlere webde nasıl bir başvuru yapılır, nasıl yapılmaz, gerçi biliyorsunuz az çok. Ama yine de bir uzman gözüyle, bir tapu müdürümüz marifetiyle, uzman marifetiyle sizlere tekrar bir gözden geçirerek anlatalım istedik. Onun dışında da sizlerin yaşadığı, sahada yaşadığı sorunlar varsa bizatihi bize intikal ettirmeniz ve yerinde, kaynağında çözelim diye düşünüyoruz.
Muhtarlar Tapu ve Kadastro 14. Bölge Müdürlüğü tarafından davet edilerek kendilerine web tapu kolaylığı anlattıklarını ifade etti.
Tapu ve Kadastro Müdürlüğümüzün burada vatandaşlara en iyi şekilde hizmet verebilmek için biz muhtarları buralara davet ettiler. Bu toplantıda erişimin ve vatandaşa en kısa yoldan bu tapuların hem güncellenmesi, vatandaşın mağduriyetin giderilmesi konusunda bize bilgilendirme yapıldı. Sisteme erişemeyen insanlarımız var, yaşlılarımız var, hasta insanlarımız var. Bu web sayfasında 120 gün içinde bu tapulara herhangi bir harç ödemeden erişmeleri gerekiyor. Burada E-Devlet üzerinden bu vatandaşa erişemezse muhtarlarımız vasıtasıyla ve burada kurumda oluşturulan halkla ilişkilerde bir birim üzerinden vatandaşlarımıza bir şekilde hizmet vereceğiz. Burada devlet vatandaşın emrinde, bizler de vatandaşın emrindeyiz. En kısa sürede kendileriyle ilgili bu sorunların çözümü için hep birlikte çalışacağız.
Eskiden tapuyu evde bıraktığımız vakit hep tapuyu cepte taşıma gibi bir lüksüm var. Şu anda devletimizin yapmış olduğu, uygulamış olduğu web sayfa üzerinden istediğimiz yerde, istediğimiz vakit tapumuzu çıkarabiliyoruz. Şöyle bir güncelleme geçti Kadastro olarak.
Yeni geçen güncellemelerde de 120 gün içerisinde çıkarttığımız vakit tapuda herhangi bir ücret ödememek şartıyla tapularımıza ulaşıyoruz ve bundan sonraki ulaşacağımız tapular da yani çok ciddi bir miktarda her zaman yararımıza oldu yani. Bu yönden çok güzel bir şekilde. Müdürlerimizden de Allah razı olsun. Edirne'miz için çok güzel, verimli bir bilgilendirmede bulundurdular bizi.
Eskiden geliyorduk, haftalarca şey yapıyorduk. Şimdi bir saat sürmedi, tapumuzu elimize aldık. Yorulmadan, şey etmeden tapumuzu aldık. Evimize gidiyoruz artık. 20 dakikada tapumuzu aldık. 20 dakika sürdü.